Ne aldın onu?
Stop. Çünkü canım gülüyor ya.
Yani bana ödettireceksin öyle mi?
He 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 he.
He he. He, Erzurumluğun tuttu. He.
Böyle. Annem böyle.
Tamam hadi alacağım hadi. Torununla alışverişe geldik kızlar. Kendine bir şeyler koydu. Bakın hiçbir fikrim yok. Kendi aldı. Ne yap?
Kendime bilet aldım.
<laughs>
Kendime bilet aldım.
Ya.
Anne şöyle kızlara.
Gel. Söyledim kızlar.
Yine bilet aldım.
E, torunum kendine pretzel almış.
Bunu aldım. Bu çok seviyorum ben.
Evet.
Bunu aldım. O sana, o sana.
Evet. Çünkü büyük anne yanında olunca her şey alıyor. Herkes öyle, öyle mi? Kızlar gözünüzü nereye dikiyorsanız çikolata. Bıktırdılar. Her yer çikolata, her yer. Ama her yer.
He he.
Kızlar merhaba. Bugün küçük bir alışveriş ettim. Onları göstereceğim. Çok sıkmayacağım sizi. Şöyle. Kızlar şöyle. Şunlardan aldım. Hem kilo alıyoruz hem tatlı <laughs> vazgeçemiyoruz. Şöyle ballar aldım kızlar. Reçeller. Bunlar e, çok güzel kızlar. İçinde palmiye ölü yok. Mutlaka çocuklara çok yararlı. Yani bundan iyi. Şöyle zeytinyağı aldım kızlar. Şöyle sarımsaklar. Çok incelemeyeceğim şöyle. Yarın belki e, lazanya yapacağız. Şöyle ıspanaklı, birisi de normal yumurtalı. Kızımın birisi çok güzel yapıyor. Ona bırakacağız yarın. Şöyle peynirleri aldım kızlar. Kahvaltılık. Şöyle fetalar. Feta. Şöyle hepsi peynir kızlar. Bizim çocuklar bunları kullanıyor. Yani çocuklar dediğim iki tane çocuğum var. İki kızım evli. İki bekarım var. Şunları içiyorlar sabahları. Şunlar sütle beraber yeniliyor. Mısır gevreği diyorlar Türkiye'de herhalde. Şunlardan aldım gene iki tane kızlar. Bunlar benim işime yarıyorlar. Böyle kızlar elma kurusu mu diyoruz ona işte böyle. Çok güzel çayın yanında. Şöyle tereyağlar aldım kızlar. Şöyle yumurtalar. Ceviz bizim evin olmazsa olmazı. Şöyle gene çayın yanına. <laughs> Erzurum olunca çay. Yani her saat başı çay. Şöyle kahve aldım kızlar, kahve makinem için. Böyle hazır mantı aldım.
Şöyle kızlar işte kahvaltılık şöyle kuru etler falan. Şöyle döner aldım. Böyle satılıyor kızlar. Alıp ekmeğin arasına koyuyorsun. Sen sosluyorsun. İşte peynirler kızlar şöyle. Ton balıkları. Makarnalar şöyle fondü çikolatası aldım yani fondü için bu şekiller. Eritiyoruz, güzel oluyor. İşte böyle bir tatlı bir şey mi diyelim bilmiyorum ki, böyle pişiye benziyor ama tatlı. Güzel. Bu kış ayı çıkıyor böyle. Karnaval zamanlarında çıkıyor. Şöyle kızlar kahvaltılık için bisküviler aldım. Fırında ısıtıyoruz, güzel oluyor. Üç paket aldım. Tabii kızlar çekirdek aldım şöyle. Kızım gelirken almış. Üç paket. Evet kızlar yumurta bayramı yakın. Onun için şöyle güzel kekler gelmiş. Bir tane aldım çayın yanına. Tabii kaç gün gider bilmiyorum, büyük çünkü. Kızlar şimdi gelelim bak. Böyle şu sular aldım. Çok güzel, böyle her şeyi karıştırıyorsun. Şu taban kısmı tezgaha yapışıyor. Şöyle açalım mı? Şöyle kızlar. Şöyle. Tezgaha tutuyor. Asla kıpırdamıyor. Çıkmıyor yani. Nasıl çıkaracağız? Çıktı. Ve kızlar şöyle baharatlı kaldım. Tabii daha kurulacak. Kurumadım ama. Hemen bir köşeye koyarsınız. Hazır elinizin altında. Kızlar şöyle benim çocukluğumun şeyleri böyleydi. Evet, tasları, tepsileri benden olanlar vardır mutlaka. Çok hoşuma gitti. Şuraya bak ya, çok şirin. Şöyle aldım. Bir de şunu aldım kızlar. Şöyle el şeyi çeviriyorsun aslında, var elektrikli ama görünce alıyorsun. Mutfağım küçük ama gene de alıyoruz.